Nas suresi Mekke'de nazil olmuş olup altı ayettir. Adını ayet sonlarında tekrarlanan ve insanlar manasına gelen Nas kelimesinden almıştır.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس
De ki, insanların Rabbine, insanların yegâne hükümdarına, insanların ilahına sığınırım.
من شر الوسواس الخناس
O sinsi şeytanın şerrinden.
الذي يوسوس في صدور الناس
O ki insanların kalplerine vesvese verir.
من الجنة والناس.
O şeytan cinlerden de olur, insanlardan da.